Oo, Ayşe Sultan, nereye böyle iki dirhem bir çekirdek ha?
Aman abartma abi, biraz kendime çeki düzen vereyim dedim. Olmuş mu?
Çok güzel olmuş.
Güzel.
Nereye peki?
Cem'le buluşacağım.
Hayrola, bir sorun mu var yoksa?
Var, yok. Gelince anlatırım abi, geç kaldım.
İstersen ben de geleyim.
Ay, yo yo yo. Şimdi Osman Bey gelir, sen burada kal. Beni sorarsa dükkana gitti de olur mu? Hadi hoşça kal.
Buyurun efendim.
İyi günler yavrum. Ben birisiyle buluşacağım. Uzun boylu, 40 yaşlarında bir bey.
Görmedim efendim. Ne içerdiniz efendim?
Çay getir bana. Ama açık olsun, yanına da şeker koyma.
Peki tamam.
Allah Allah. Nerede bu ya?
Merhaba.
Merhaba Cem. Yalnız ben fazla kalamayacağım, o yüzden hemen konuya giriyorum.
Sizi dinliyorum.
Mine anlattı, dün onun bir arkadaşına yardım etmişsin. Sağ ol.
Önemli değil. Sadece bir telefon ettim.
Az şey mi? Çocuğun işini çözmüşsün, ikisinin yüzünü güldürmüşsün. Sağ ol. Neticede Mine'nin babasısın. Senin iyi niyetinden hiç şüphe duymuyorum. Ama bu fazla Cem. Mine daha 18 yaşında. Böyle pahalı hediyelerle onun kafasını karıştırma ne olur.
Eğer illa bir şey vermek istiyorsan ona sevgini ver yeter.
Mesajınızı aldım. Bakın, ben Mine'ye sadece bir hediye almak istedim.
Acele etmene gerek yok Cem. Hem sen daha Mine'yi tanımıyorsun ki.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bugünleri de mi görecektim ben?
Burada ne işin var Osman Bey?
Seni takip ettim. Hani dükkana gidiyordun? Hani çalışacaktın? Bana nasıl yalan söylersin?
Bir dur dinle.
Neyi dinleyecekmişim? Utanmıyor musun bu yaşta yalan söylemeye?
Aa, neden utanacakmışım ben, ne yaptım ki?
Bir de ne yaptım ki ben diyor. Kendine dost tutmuşsun.
Saçmalama Osman Bey, ne dostu? Aklını mı kaçırdın sen?
Hı.
Cem Bey, Mine'nin babası.
İnkar etme. Ne dedin sen?
Duydun işte. Cem Bey, torununun babası.